Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz yatırım stratejileri kategorimiz içerisinde olan korelasyon ve korelasyon çeşitleri olacaktır. Ve bu korelasyonu incelerken de yatırım kararında korelasyonun kullanımını nasıl yaptığımızı ve bu korelasyon kullanımının neden önemli olduğunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi videomuza bir başlangıç yapacak olursak da korelasyon nedir? Bununla başlayalım. Korelasyon iki tane değişken arasında bir ilişkiyi ortaya çıkaran matematiksel bir yöntemdir. Bunun farklı yöntemlerle katsayı hesaplamaları vardır. Bunlardan en önemlisi Pearson momentler çarpımı katsayısı yöntemidir. Farklı konseptler nelerdir? Spearman-Brown sıra farkları katsayısı, nokta çift sayılı katsayısı, çift sayılı katsayı gibi de farklı hesaplama yöntemleri vardır. Biz dediğimiz gibi burada Pearson momentler çarpımı katsayısı en çok kullanılanla referans göstererek sizlere yatırım kararında korelasyonun nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağız. Şimdi korelasyonu çeşitlendirelim. Korelasyonu öncelikle ikiye ayıralım. Bizim iki tane korelasyonumuz var. Birisi pozitif korelasyon, diğeri de negatif korelasyondur. Biz pozitif ve negatifliği neye göre ayarlayacağız? Neye göre belirleyeceğiz? Bunu videomuzun ilerleyen kısımlarında grafik analizlerimizde zaten anlatıyor olacağız. Kısaca pozitif korelasyon dediğimizde artış veya azalış yönü. Yani burada önemli nokta şudur. Artış da olabilir, azalış da. Yani birisi yükseliyorken diğer parite de yükseliyor. Birisi düşüyorken de diğer parite de aynı yönde düşüyorsa o zaman burada bir pozitif korelasyon vardır. Yani pozitif korelasyon demek ikisi de yükseliyor anlamı içermez. Oradaki pozitif kelimesi kafanızı karıştırmamalarıdır. Negatif korelasyon ise artış veya azalışı ters yönde olan parametreleri ifade etmektedir. Örneğin X hisse senedi yükseliyorken Y hisse senedi veya Y endeksi düşüyorsa burada bir negatif korelasyon vardır. Ve de bu korelasyonları da katsayılarına göre şu şekilde yorumluyoruz. sıfır ile bir arasında başında artı veya eksi oluyor. Eğer değişkenler arasında bir ilişki yoksa biz buna sıfır diyoruz. Herhangi bir bağımlılık içermiyor. Yani korelasyon analizimizde kullanamayız diyoruz. Eğer sıfır ile sıfır virgül yirmi dokuz arasındaysa düşük derecede bir korelasyon vardır bu iki parametre arasında diyoruz. sıfır virgül otuz ile sıfır virgül yetmiş arasında olduğunda orta derece bir bağımlılıktan söz edilirken sıfır virgül yetmiş bir ile sıfır virgül doksan dokuz arasında ise yüksek derecede bir ilişki vardır deriz. Eğer bu bir olursa da değişkenler arasında tam ilişki bulunur deriz. Yani biri yükseliyorken diğeri de yükseliyorsa buna biz artı bir yani pozitif korelasyon deriz. Aynı şekilde biri düşerken diğeri de düşüyorsa ve tüm hareketlerini birebir aynı şekilde yapıyorsa değişkenler arasında tam ilişki bulunur. O zaman yine pozitif korelasyon deriz. Negatif korelasyon olduğunda da aynı şekilde yorumluyoruz. Örneğin birisi yükselirken diğeri de aynı anda düşüyorsa, bu hareketler de aynı zamanlarda gerçekleşiyorsa buna biz değişkenler arasında tam ilişki bulunur deriz ve bu değişkenler arasındaki ilişkiye de negatif korelasyon adı veririz. Sayısal olarak da buna eksi bir deriz. Az önce pozitif korelasyonda artı bir diyorduk. Şimdi burada başına eksi koyuyoruz. O zaman da negatif korelasyon olmuş oluyor. Pearson momentler çarpımı yöntemine göre yapılan bu çalışma değişkenlerin birbiriyle olan ilgilerinin şiddetini göstermektedir. Yani buradaki rakamlar hesaplamalar sonucunda sizin elde edebileceğiniz ilişkinin bağımlılık kuvvetini gösterecektir. Biz burada bu hesaplamayı yapmayacağız. Fakat merak edenler olursa Google'dan çok kolay bir şekilde araştırma yapabilirler. Eğer çok fazla ilgi ve talep olursa da buna ait bir eğitim videosu da ilerleyen videolarda paylaşırız. Değerlerin önündeki artı ve eksiler neymiş? Parametrelerin ilişkisinin farklı yorumlanmasına neden oluyormuş. Artı olduğunda pozitif korelasyon, eksi olduğunda ise negatif korelasyon diyormuşuz. O zaman biz korelasyonu ve korelasyon çeşitlerini de kısaca öğrenmiş olduk. Bir de korelasyonları analiz ederken de kullanılacak kavramlar vardır. Bunların bir tanesi kısmi korelasyon, diğeri de çoklu korelasyondur. Kısmi korelasyon dediğimizde iki değişken arasında değerlendirme yaparken ölçüme üçüncü bir parametreyi dahil ettiğimizde kısmi korelasyon yapmış oluyoruz. Örneğin bu ne olabilir? Hisse senediniz var bir tane, Anadolu Efes diyelim. Siz bunu bist yüz endeksi ile birlikte analiz ediyorsunuz. Grafiklerde karşılaştırma yapıyorsunuz. Bu orana gidip de faiz oranını eklerseniz ne olmuş oluyor? Siz üçüncü bir parametreyi dahil etmiş oluyorsunuz analizinize, korelasyon analizine. Buna da kısmi korelasyon deniyor. Çoklu korelasyon nedir? İki ya da daha fazla unsurla olan ilişkisini incelenmesine diyoruz. Buna da çoklu korelasyon diyoruz. Yani siz bir korelasyon analizi yaparken de dört beş tane parametreyi dahil edip analiz edebilirsiniz. Burada önemli olan analiz ettiğiniz parametrelerin mantıklı ürünler olması lazım. Yani birbirinden alakasız ürünleri analiz etmeye çalışırsanız buna bir korelasyon analizi denmez. Hangi ürünlerin birbirleriyle ilişkisi olabileceğini de bilmeniz gerekiyor. Temel düzeyde de bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Şimdi grafikler üzerinden biraz çalışma yapalım ve bunlar daha anlaşılır olsun. Örneklerimize geçiş yapalım. Şu an grafiğimize geçiş yaptık. Korelasyon analizine başlamadan önce de aklınızda kafa karışıklığı yaratmaması gereken iki tane konuyu belirtmek istiyorum. Çünkü korelasyonla parite işlemleri ve rasyo analizleri karıştırılabiliyor. Buradaki ayrımları da bilmeniz gerekiyor. O konuyu da şöyle YouTube'daki birkaç videomuzu referans ederek göstermek istiyorum. AnalyzerAdam YouTube kanalına girdiğinizde ilk sırada yatırım stratejileri bölümü vardır. Bu kısma girdiğinizde birkaç tane video var. Onu size gösteriyorum. Bu kısma girdiğinizde bakın dokuzuncu Video rasyo kullanımı ve oransal göstergeler ile karar verme yöntemi vardır. Biz burada rasyo analizi yaparız. İki tane parite arasında hangisinin daha alım için cazip olduğunu belirlemeye çalışırız. Yani ne demek istiyoruz? Örneğin altın ve gümüş, ikisinden birini almaya karar verdiniz. Burada bir korelasyon analizi yapmazsınız. Burada yaptığınız analiz rasyo analizidir ve oransal göstergeler ile altın mı yoksa gümüş mü almalıyımın kararını verirsiniz. Bunu korelasyon analizi ile karıştırmamanız gerekiyor. Evet, altınla gümüş birbiriyle korele bir şekilde ilerleyebilir. Eksi bir artı bir korelasyon olabilir. Fakat buna biz rasyo analizi deriz. O nedenle altın gümüş rasyosunu sıklıkla analiz ederek altının gümüşe göre avantajlı olduğu dönemleri belirleriz. Aynı şekilde Bitcoin ile altın arasında da bir rasyo analizi yaparak da hangi iki ürünün daha avantajlı olduğunu belirlemeye çalışabiliriz. Bunları net bir şekilde korelasyon analizi olarak adlandırmayız. Burada yaptığınız şey altın mı almalıyım yoksa Bitcoin mi? Örnek veriyorum, artı bir korelasyona sahip, ikisi de aynı yönde hareket eden iki tane ürün buldunuz. Bunların yüzdeselleri aynı olmak zorunda değildir. Yani siz artı bir korelasyonlu iki tane parametre belirlediyseniz bunların bir tanesi yüzde on yükseliyorken diğeri yüzde yirmi yükselebilir. Günün sonunda ikisinin de yönü aynı olduğundan pozitif korelasyona sahiptir. Fakat yüzdesel olarak diğer ürün daha avantajlıdır. Onu yapmak için de siz rasyo analizi kullanırsınız. Pozitif korelasyonu bulduğunuz ürünlerde rasyo analizi de yaparsanız daha avantajlı olan ürüne yatırım yapmış olursunuz. Ayrıyetten de pariteler ve parite işlemi nedir? İkinci videomuz vardır. Burada kullanım örnekleriyle birlikte de anlatmıştım. Parite işlemleri neydi? Örneğin euro dolar paritesi. Euro mu yoksa dolar mı daha avantajlı? Dolar verip euro almak veya euro verip dolar almak gibi parite işlemleri de bu rasyo analizleri ve de korelasyonla karıştırılmaması gerekir. Bu parite işlemidir. Örneğin siz doları T L ile de alabilirsiniz, dolarla da alabilirsiniz. Bu aradaki fark nedir? Bunu size anlatıyorum bu videoda. O zaman neymiş? Pariteler ve parite işlemleriyle birlikte de rasyo kullanımı, rasyo analizini korelasyon analizi ile karıştırmamamız gerekiyormuş. İkinci videoyla dokuzuncu video nerede? Yatırım stratejileri bölümümüzde YouTube AnalyzerAdam kanalının ana sayfasına girdiğinizde ilk sıradaki bölümdedir. Bunları da izlemenizi öneriyorum. Şimdi biz korelasyon analizi yapmak için grafiğimize geçiş yapalım. İlk örneğimizde başlayalım. İlk örneğe negatif korelasyonla başlamak istiyorum. Negatif korelasyon neydi? sıfır ile eksi bir arasında değere sahip olan bir korelasyon tipiydi. Eğer negatif korelasyona ait iki tane parite bulduysak ya da endeks veya parite bulduysak ne beklerdik? Birisi yükseliyorken diğeri düşecek veya diğeri düşerken de bir diğeri yükseliyor olması lazım ki biz ters yönde bir korelasyon var diyelim ve buna negatif korelasyon adı verelim. Şu an grafikte karşımızda Euro dolar paritesi siyah çizgiyle gözükmektedir. Euro dolar paritesini ne ile karşılaştıracağım? D X yani dolar endeksiyle karşılaştıracağım. Onun da rengi turuncudur. Gördüğünüz üzere bir tanesi yükseliyorken diğeri düşüyor. Bir tanesi düşmeye başladığında da diğeri yükseliyor. Yani burada zıt yönlü bir ilişki var. O zaman biz ne diyoruz? Bu eksi bir olarak adlandırıyoruz. Aslında tam eksi bir değildir. Hesaplamalar sonucunda eksi bire yakın bir değerdir. Bunu da hesaplarken neyi dikkate alıyoruz? Ara bölgelerde bu korelasyonun zaman zaman bozulduğu bölgeleri hesaplıyoruz ve de sonucunda bir katsayı ortaya çıkıyor. Örneğin sıfır nokta doksan sekiz. sıfır nokta doksan sekizin başında eksi olduğunda da buna negatif korelasyon diyorduk. bire ne kadar yakınsa o kadar tam korelasyona sahip bir ürün bulmuş oluyoruz. Biz şu anki grafiğimizde bunu analiz edeceğiz ve de neyi nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışacağız. Eğer negatif korelasyona ait iki tane ürün bulduysak biz bunları nasıl kullanacağız ona bakmaya çalışalım. Buna geçmeden önce de euro dolar paritesi ne demiştik? Bir parite. Burada euro mu dolar mı alacağımızın kararını vermiyoruz. Biz bu videomuzda korelasyon analizi yapıyoruz. Eğer siz euro mu dolar mı alacağım diye karar verecekseniz zaten bu euro dolar paritesini rasyo analizi olarak kullanırsınız ve yükseliş eğiliminde ise bu ne demek oluyor? Euro'nun dolara göre daha avantajlı olduğunu size gösterir. Çünkü burada neyi gösterir? Grafikteki yükseliş euro'daki yükselişleri veya dolardaki düşüşleri gösterir. Neye göre? Euro'ya göre. Elinizde T L varsa euro mu yoksa dolar mı alayım diye bir soru aklınızda varsa o zaman euro dolar paritesinde rasyo analizi yaparsınız. Bu bir korelasyon analizi değildir. Biz ne yapıyoruz? Euro dolar paritesi ile D X Y endeksini analiz edip ikisi arasında bir ilişki arıyoruz. İşte tam da bu bir korelasyon analizidir. Ters yönde ilişki olduğunu şu anda gördük. Gözle görülür bir şekilde baktığınız gibi hesaplama yapmıyoruz fakat hesaplamaların nereden geldiğini de anlatmıştık. Burada gözle görülür bir şekilde eksi bir korelasyon var diyoruz. Peki D X Y endeksi nedir? Kısaca bunu da anlatalım. D X Y bir dolar endeksidir. Doların altı tane önemli para birimine karşı ağırlıklandırılmış grafiksel şeklini bize sunar. Yani diğer para birimlerine göre değer kazanıp kaybettiğini biz D X Y grafiğinden anlayabiliriz. D X Y grafiğindeki bu altı tane para birimi nedir? bir Euro'dur, iki Japon yeni, üç İngiliz sterlini, dört Kanada doları, beş İsveç kronu, altı İsviçre frangıdır ve bunların yüzdesel ağırlıklandırılmış şekli farklıdır. Yani D X Y endeksine en fazla etkisi olan parite Euro'dur. Para birimi Euro'dur. Bu da yüzde elli yedi nokta altı olarak D X Y endeksinde hesaplanırken kullanılır. Japon yeni yüzde on üç nokta altı, İngiliz sterlini yüzde on bir nokta dokuz D X Y endeksine etki etmektedir. Kanada doları yüzde dokuz nokta bir, İsveç kronu yüzde dört nokta iki ve İsviçre frangı ise yüzde üç nokta altı bu endekse etki etmektedir. Bu endekse en fazla etki eden euro ise zaten euro dolar paritesi ile D X Y endeksinin de eksi bir yönlü olması da gayet normaldir. Çünkü dolar yükseliyorsa euro düşecektir anlamına gelir. Dolar düşüyorsa da euro yükselecektir anlamı içermektedir. Genel olarak dediğim gibi burada tam bir eksi bir korelasyondan söz edemeyiz. Zaman zaman bu korelasyonlar bozulur ve bir süre sonra korelasyona geri dönmesini bekleriz. İşte bu analizleri yaparak da biz daha fazla korelasyona uyumlu işlem çiftleri bulduğumuzda da analizlerimiz daha güvenli olacaktır. Şimdi analizimize geçelim. Bu ne analiziydi? Negatif korelasyon örneğiydi. O zaman biz baştan başlayalım. Bakın sizin için dikey çizgiler attım. Bu dikey çizgiler arasındaki hareketleri incelemek istiyorum. Şu şekilde okumuzu alalım ve de şuradan başlayalım. Burada siyah olarak gördüğümüz neydi? Euro dolar paritesiydi. Euro dolar paritesi şu kısma kadar yükseldiğini görmektesiniz. Yükselişlerin devamı burada bitmiş ve bu bölgede de turuncuyla gördüğümüz dolar endeksi de şöyle işaretleyelim. Düşüşlerin başladığı yer ve de bittiği yer burası. Aynı bir şekilde ters yönde hareket ediyorlar. Fakat buradaki hatırlatmamızı tekrar yapalım. Buradaki yükselişin yüzdesiyle şuradaki düşüşün yüzdesi aynı olmak zorunda değildir. Korelasyon analizi sadece bize yönü verir. Fakat buradaki düşüşler ve yükselişlerin gücünü bize vermez. Bu yükseliş ve düşüşlerdeki gücün yüzdesel olarak bir çalışması yoktur. Burada finansal piyasalardaki güncel konjonktür bunu belirler. Yani dolar düşüyorken euro yükselecekse euro çok daha fazla yükselebilir. O günkü koşullara bağlıdır. Biz korelasyon analizi yaparken neyi belirliyoruz? Dolar düşeceğini belirlediksek gideriz euro alırız ve de euro yükselişine devam eder. Örnek vermek gerekirse ya da D X Y endeksini şu an karşılaştırıyoruz. D X Y endeksinde düşüş başlangıcını tahmin ediyorsak, yani D X Y grafiğini analiz ediyorsak, bu D X Y grafiğinde artık kritik bir dirence geldiğini düşünüyorsak o zaman euro almamız gerekir ki artık bu bölgede euro değerlenebilir deriz. Şimdi devam ediyorum. Bu bölgede bakın küçük bir düşüş var. D X Y endeksinde de yükseliş var. Yani tamamen bir korelasyon içerisinde, negatif korelasyon, biri düşerken diğeri yükseliyor. Devamında bu bölgede yükselişler geliyor. Aynı grafikte D X Y'de düşüşler geliyor. Dediğim gibi burada yüzdesel olarak aynı değildir. Bunu da birazdan göstereceğim. Bu kısımda tepe yapıyor. Euro dolar paritesi düşüyor. Aynı bölgede de D X Y endeksi yükseliyor. Ve burada inişli çıkışlı bölgeler var. Bakın yükselirken D X Y grafiği düşüyor. D X Y grafiği yükselirken de Euro dolar paritesi düşüyor. Aynı bir şekilde bu bölgede devam ediyor. Bakın şurada yeni bir tepe yapıyor Euro dolar paritesi. Burada da D X Y endeksi yeni bir dip yapıyor sol tarafa göre. Yani bu bölgelerde aynı hareketleri göstermiş oluyor yön olarak. Peki bu bölgeye bakalım. D X Y Endeksi yükselirken Euro dolar paritesi düşüyor. Peki şu bölgede ne oluyor? Bakın burada D X Y endeksi yükselirken Euro dolar paritesi ne oluyor? O da yükseliyor. İşte burada artı bir korelasyona dönmüş oldu. Ne kadarlık bir süre? Örneğin üç ay beş ay süreyle burası artı bir korelasyonda devam etmiş. Yani bunlar zaman zaman da korelasyonu bozabiliyorlar ya da tersi yöndeki korelasyona geçiş yapabiliyorlar. Fakat bunların ağırlığı az olduğu için biz burada eksi bir korelasyon var diyoruz. Şu kırmızıyla çizdiğim alanda artı bir korelasyon olmuş. Fakat bu çoğunluğu etkilemiyor. Kırmızıyla çizdiklerim pozitif korelasyon oldu. Maviyle çizdiklerim negatif korelasyon oldu. Maviyle çizdiklerimin ne kadar çok olduğunu görebilirsiniz. O zaman burada eksi bir korelasyon vardır. Hatta eksi bir değil, hesaplamalar yaptığınızda bu kırmızılıkları dahil ettiğinizde örnek veriyorum eksi sıfır nokta doksan dokuz yirmi gibi bir rakam elde edebilirsiniz. Bunu oturup hesaplarsanız. Fakat buna gerek yoktur. Grafikte zaten analiz edebiliyoruz. Peki şurayı süresel olarak da bakalım. Şu alan kaç gün sürmüş? yedi çubuk diyor. yedi ay, şu an aylık grafikteyiz. yedi ay boyunca pozitif korelasyon sürmüş. Fakat yedi ayın sonunda ne gerçekleşmiş? Artık negatif korelasyona geri dönmüş. Fiyat euro dolar paritesinde yükselirken D X Y endeksinde ne oluyor? Bakın tekrardan korelasyona sağlıyor. Eksi bir korelasyona geri dönüyor, düşüyor. Ve bundan sonra da euro dolar paritesi düşerken D X Y endeksi yükseliyor. Aynı şekilde ters işlemleri yapmaya devam ediyor. Şu büyük alana bakalım. D X Y endeksi yükselirken euro dolar paritesi düşüyor. Bu bölgede yüzdesel olarak dediğim gibi aynı olmak zorunda değildir. Şimdi yüzdesel olarak da size bunun anlamının ne olduğunu göstermek istiyorum. Grafiği şöyle şu kısma kadar çekelim. Şöyle şu bölgeye kadar çektim. Bakın grafiği bu haliyle baktığımızda aynı noktadan başlayan parite euro dolar paritesi yükselirken şuraya kadar yükselmiş. D X Y endeksi ne yapmış? Şuraya kadar düşmüş. D X Y endeksinin düşüşü yüzde eksi yedi nokta sıfır dokuz olduğunu bize gösteriyor turuncu grafik. Bakın Euro parit, Euro dolar paritesi ne yapmış? yüzde kırk altı nokta yetmiş bir yükselmiş. Yani biz burada korelasyon analizi yaparken sadece iki parite veya iki endeks veya siz neyi analiz etmek istiyorsanız bunları karşılaştırma yaptık ve de artı bir eksi bir olarak ters yönde mi yoksa birbiriyle aynı yönde mi gidiyorların analizini yaptık. Bunun yorumlamasını yaptık. Yüzdesel olarak hangisinin ne kadar yükselip diğerinin ne kadar düşeceğini bilmek mümkün değildir. Bunun için farklı şeyler yaparız. Dediğim gibi Euro dolar paritesiyle şu an bunu inceledik. Fakat biz gidip de Bitcoin'le altını karşılaştırma yapsaydık buna rasyo analizi derdik. O nedenle bu kavramları karıştırmamakta fayda vardır. Biz şu anda korelasyon yaparken temel bir analiz yapıyoruz ve de temel bir şekilde yorumluyoruz. Pek tabii ki biz Euro T L ile Dolar T L arasında da bir korelasyon analizi yapmaya çalışabiliriz. Fakat bu anlamsız bir analiz olur. Çünkü zaten euro yükseliyorsa dolar da yükselecektir T L karşısında. Bunun gücünü analiz etmemiz için de rasyo analizi yapmamız gerekir. Hangisinin gelecekte daha çok yükselebileceğini bilmek zaten mümkün bir şey değildir. O nedenle bu kavramları karıştırmayalım. Şimdi negatif korelasyon örneğimizi yaptık. Ne demiştik? Bizim bir de kısmi korelasyon ve de çoklu korelasyonlarımız vardı. Biz buna dört beş tane daha parite eklersek o zaman çoklu korelasyon olur. Fakat biz ne yapabiliriz? Euro dolar paritesine D X Y ile birlikte bir de faizleri ekleyebiliriz. Hangi faizleri? Amerikan faizlerini ekleyebiliriz. Bunları eklediğimizde de üç tane paritemiz olmuş olur. üç parite ile birlikte ne yaparız? Biz kısmi korelasyon yapmış oluruz. Bunların arasındaki ilişkiyi analiz etmeye çalışırız. Bunların ilişkisini analiz ettikten sonra ne deriz? Örnek veriyorum, D X Y endeksi yükselirken faizler de yükseliyor ve bir süre sonra faizlerin düşmeye başladığı kısımda D X Y endeksi yükselmesine rağmen Euro dolar paritesi yükselişine devam ediyor. Yani biz burada neyi analiz edebiliriz? Şu ara bölgedeki korelasyon artı birden eksi bire veya eksi birden artı bire geçtiğini söylemiştik. Bunun sebeplerini açığa çıkartmaya çalışabiliriz. F E D faizlerini eklediğimizde bakın bu bölgede faizler artmış. Faizler arttığı için dolar endeksine ve de euro dolar paritesi üzerinde demek ki etkisi oldu. İkisini de aynı yönde hareket ettirdi gibi bir sonuç çıkarmaya çalışabiliriz. Aynı zamanda da biz Amerika'daki enflasyon verilerini ekleyebiliriz. Bir yıllık, beş yıllık enflasyon beklentilerindeki değişiklikleri de bu analizlere dahil ederek grafiklerimizde paylaşabiliriz. Şimdi biz neye geçelim? Bir pozitif korelasyon örneğine geçelim. Pozitif korelasyon örneğimize geçiş yaptık. Son bir yıl içerisinde eğer takip edenler varsa biz neyin korelasyonunu incelemiştik? Nasdaq yani U S yüz ile X A U U S D altın paritesi ve de Bitcoin dolar paritesini incelemiştik ve bunlar arasında dönemsel bir şekilde korelasyon oluştuğunu söylemiştik. Şimdi grafiğin sol tarafına baktığınızda Bitcoin ile X A U U S D yani altının dolar bazındaki ons grafiğini karşınıza getirdim. Peki burada ne yapacağım? Üst tarafta altın renginde yaptığım X A U U S D grafiği, alt taraftaki mor grafik ise Bitcoin grafiğidir. Bakın burada ne yapıyoruz şu anda? Pozitif korelasyonu belirleyeceğiz. Yani bir korelasyon analizi yapıyoruz. Sonrasında gidip de rasyo analizi yapabiliriz. Tekrar söylüyorum, bunu karıştırmamak gerekiyor. O zaman ben şu an korelasyon analizimize geçiyorum. Bunu analiz ederken de iki ürün belirledim. Bir tanesi altın, diğeri de Bitcoin. Bunlar ikisi farklı ürünler ve de korelasyon var mı birbirisi arasında?
Bunu analiz etmeye çalışıyorum. Şimdi burada düşüşlerin başladığı yeri işaretliyorum. Bakın burada Bitcoin'in düşüşünü başlattığı yer burası. Altının düşüşünü başlattığı yer de şurası. Evet, biraz gecikme olmuş fakat burası tepe yaptıktan sonra artık düşmeye devam etmiş. Nereye kadar? İşte şu dibine kadar. Peki aynı bölgede altına bakıyoruz. Bu bölgede tepe yapmış, biraz daha yukarıdan, yani daha geç tepe yapmış ya da diğeri daha erken tepe yapmış gibi düşünebilirsiniz. Önemi yok. Uzun vadede bir korelasyon analizi oluşumunu belirliyoruz. Burada da fiyat altında da düşüşe başlamış. Gördüğünüz gibi nereye kadar? İşte şu bölgeye kadar. Bundan sonra yeni bir dip yapmamış. Fiyat hareketi Bitcoin'de düşüşlerini sürdürmüş bir süre daha ve ondan sonra orası da yeni bir dip yapmamış şu bölgede. Tamam. Buradan sonra ne oluyor? Altın yükselişe geçiyor. Bitcoin de yükselişe geçiyor. Gördüğünüz gibi ara bölgelerde zaman zaman korelasyonu kaybetmesine rağmen genel yapıya baktığınızda bir korelasyon içerisinde. Fakat altın yüzde on yükselirken Bitcoin yüzde yüz kırk yükseldi. Örnek vermek gerekirse bu korelasyon analiziyle alakalı bir durum değildir. Bu rasyo analizidir. Onu da birazdan göstereceğim. Bu videoda da yer vermek istiyorum rasyo analizine. Şimdi bu bölgede Bitcoin düşerken bakın burada altın ne yapıyor? Altın da düşüyor. Bunlar aynı yönde hareket ediyor. Aynı yönde hareket ediyorlarsa bu bir pozitif korelasyon örneğidir. Bu bölgede Bitcoin yükselişe başlıyor. Altına bakıyoruz, altın da yükseliyor. Ve Bitcoin düşüyor, altın da düşüyor. Ne kadar düştüğünün önemi yok. Önemli olan korelasyon analizinde aynı yönde hareket etmeleridir. O zaman biz ne deriz? X A U U S D paritesi ile birlikte Bitcoin U S D paritesi birbiriyle korelasyon içerisindedir. Ve bunun değeri de yaklaşık birdir fakat tam bir değildir. Şuradaki gecikmeler, ara bölgelerdeki farklılıklar da bunu artı sıfır nokta doksan dört gibi bir rakama çekebilir. Önemli olan bir korelasyon içerisinde olduğunu ve bu korelasyonun da pozitif korelasyon olduğunu söyleyebilmektir. İşte bu ne olmuş oldu? Bir korelasyon analizi olmuş oldu. Eğer siz buna bir ürün parite daha eklerseniz kısmi korelasyon oluşturmuş olursunuz. Örneğin yine faizleri karşılaştırabilirsiniz. F E D faizlerinin buna etkisi ne olmuş dediğinizde bir kısmi korelasyon yapmış oluruz. F E D faiz grafiğini de grafiğe şöyle eklediğimizde bütün grafikleri de yüzdesele çektiğimizde ne olacak bakalım bizim karşımıza ne çıkıyor. F E D faizlerini de grafiğime ekledim. Burada bir analiz yapabilir miyim? Şu an sadece örnek bir çalışmadır bu. Kısmi korelasyon olarak adlandırılıyor buna. Ve ben buna gidip de Amerika'daki önümüzdeki bir yıllık enflasyon verileri beklentilerini eklediğimde de dört tane işlemi grafiğime yansıtmış oldum. O zaman buna da çoklu korelasyon adı veriliyor. Bir yıllık beklentiyle enflasyondaki beş yıllık beklentiyi de eklediğimde toplam beş tane çizgi grafik görüyorsunuz. Hepsi arasında bir ilişki yaratmaya çalıştığınızda da Çoklu korelasyon analizi yapmış oluyorsunuz. Umarım mantık anlaşılmıştır. Burada önemli olan pozitif korelasyon mu yoksa negatif korelasyon mu, bunu belirlemektir. Peki ilk başta ne yapmıştık? Bitcoin ile birlikte altını grafiğini yansıtmıştık. O zaman biz burada ikisi de pozitif yönde korelasyon var dedik. Biri yükselirken diğeri de yükselecek o zaman. O zaman biz ne deriz? Şimdi spot piyasadan alım yapacağız ve bu yükselişin devam edeceğini düşünüyoruz diyelim. Sadece örnek veriyorum veya düşmeye başladı. Biri düşerken diğeri de düşecek. Fakat hangisi daha çok düşecek? Yani rasyo analizi şunu söylemez. Rasyo analizinde avantaj size belirtir. Hangisinin ne kadar düşeceğini söylemez. Fakat ikisi de düşecekse hangisinin daha çok düşeceğini rasyo analizi olarak belirlersiniz. İkisi de yükselecekse eğer hangisinin daha çok yükseleceğine karar verirsiniz. Şu anki koşullarda Bitcoin ile altın bir korelasyon içerisinde ise hangisinin daha çok yükseleceğini belirlememiz gerekir. Bunun için de hangi grafiğe geçiş yapıyoruz? X A U B T C paritesine. X A U B T C paritesi X A U altının Bitcoin'e rasyosudur. Yani ne yapıyor aslında? X A U bölü B T C yapıyor. İkisini birbirine böldüğünde de karşınıza ne çıkıyor? Bir grafik. Bu grafikte bize rasyo analizi yapmamızı sağlıyor. Gördüğünüz üzere şurada bir Fibonacci çalışması yapmışız. Bu grafik X A U bölü B T C'dir. Siz bunu B T C bölü X A U da yapabilirsiniz. O zaman grafik tersine döner. Bu grafik bize neyi söylüyor? X A U yükselirse, Bitcoin düşerse altın o zaman ne olur? Bitcoin'e göre daha avantajlı olur. O zaman X A U'yu B T C'ye böldüğümüzde daha yüksek bir rakam elde ediyorsak burada düşünmeniz gereken şey uzun vadede altının Bitcoin'e göre daha avantajlı olduğudur. Aynı şekilde tersini düşünürseniz X A U'yu B T C'ye böldüğünüzde zamanla bu değer düşüyorsa B T C yükseliyordur, daha çok yükseliyordur veya ikisi de düşüyorsa da X A U çok daha fazla düşüyordur anlamını getirmektedir. Peki bu grafikte bir analiz yaptınız. Şu bölgede tepesi kırıldı dediniz. Bu da bir geri çekilme hareketi. O zaman X A U B T C paritesi buradan destek bulup yükselişe başlarsa iki tane seçenek oluyor. Bir, ikisi de yükselecek fakat altın Bitcoin'e göre çok daha güçlü yükselecek. İki, ikisi de düşecek fakat Bitcoin altına göre çok daha fazla düşecek. Altın daha az düşecek. Bu iki seçenekten biri olabilir. Bu analize istinaden bu yaptığınızda rasyo analizi olmuş oluyor. Parite işlemi neydi? Parite işlemi de X A U B T C paritesinde bir işlem yapıyorsanız sizin Bitcoin'iniz olması lazım. Bitcoin verip X A U alabilirsiniz.
Ya da siz gidip X A U almak istiyorsanız elinizde dolar varsa X A U U S D paritesini kullanmanız gerekir ki gidip altın alabilin. O nedenle parite işlemleriyle rasyo analizini, rasyo analiziyle de korelasyon analizini karıştırmamanızda faydalı vardır. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuzda, aklınıza takılan sorunuzda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Videonun altına yorumlarınızı da yazarsanız o bölgeden de tüm sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.